Selam arkadaşlar. Bu videoda Heroic Garothi Worldbreaker'ı anlatacağım. Talentlerimizi şu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Kullandığımız Legendary'lerde arkadaşlar Head ve Neck.
Five, four, three, two, one, four, three, two, one,
Bu boss'la alakalı dikkat etmemiz gereken ilk nokta arkadaşlar Annihilation yeteneği. Boss etrafa gördüğünüz gibi küçük yeşil alanlar atıyor ve bunların her oyuncu tarafından soaklanması lazım. Eğer soaklanmazsa raid çapında herkese hasar vuruyor.
four, three, two, one,
Dikkat etmemiz gereken ikinci yetenek Decimation arkadaşlar. Boss raid'den birkaç kişiye Decimation debuff'ı atıyor. Bu debuff'ı alan arkadaşların raid'in dışına çıkıp debuff'ı bırakmaları gerekiyor. Altta yeşil bir alan açılıyor gördüğünüz gibi.
four,
Boss'un canı videoda da gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzde altmış beşe geldiğinde faz değişimi oluyor.
two, one,
Boss platforma doğru yatıyor ve omzundaki silahlar e, target alınabilir hale geliyor. Annihilator ve Decimator bunların adı. Genellikle Annihilator'ı önce öldürüyoruz. Sol taraftakini yani. Bir sonraki faz değişiminde de arkadaşlar sağdaki silahı öldürüyoruz. Sonraki faz değişiminde arkadaşlar boss yüzde otuz beş cana indiğinde oluyor. Ayrıca boss Eradication attığında arkadaşlar gördüğünüz gibi bunda boss'tan mümkün olduğunca uzak kaçıyorsunuz. Ne kadar uzak kaçarsanız o kadar az hasar yiyorsunuz.
four, three, two, one, four, three, two, one, four.
Faz değişiminde ve ara ara boss dümdüz bir yeşil alan atıyor arkadaşlar, yol gibi. Onun sağına ya da soluna hareket etmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldukça kolay bir boss. Rahatlıkla kesebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.
I've started the assault on the northern front.